Taarruz al gel
Haberin olsun. İstediğim taarruzu alırım ama haberin olsun. Evet arkadaşlar, yanımda Ali sıfır iki kol.
Biz böyle yaptık. Ben şimdi sen öldürsem ölüyorum. Ha, biz bunu oynamıştık bu.
He. Bir koyayım. De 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 de. Aleyküm selam. Şak şak. De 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 de.
Dur oğlum dur. Bekle bak ben çantamı düzenleyeyim bir dakika.
Düzenle, ben bekliyorum ya, sıkıntı yok benim için. Aleyküm selam kanka, yayına geldim, bari bir like at. Oyundaysan sen de gel. Yayında biri var, ona diyorum.
Nerede? Ha. Ha ha. Botlar.
Kanka Ali bak, birini davet ediyorum, haberin olsun. O daha yeni iki çocuk değil bu. Gruba davet et. Neredesin lan? Oy, iyi yaptın mısın ha? Helal lan sana. Arkadaşlar Ali hayatında ilk defa build yapıyor.
Ali hayatına ilk defa bu yaptı.
Yedin mi? Daha yeni o vurduğumu yedin mi?
Kime?
He?
Yok.
Tabancaya bu değil. Ben peki nasıl yemedim? Oy! Bu oylik bir vuruş değildi ki. Ali belki o silahı hatırlarsın. Ege hoş geldin kanka. Ege. Ege. O da iyisiydi var ya. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Ali üç yüz F P S.
Yalan söyleme lan.
Yine baba affetmiyor. İlla ben de mi onu alayım? Ha?
E biliyorsun ki ben burada oynayamıyorum. Millete kendini göstereceğim diye girmişsin.
Gel lan. Merkeze dön. Bunda merkez yok. Kreatiften ayrıl.
Merkeze de merkeze.
Merkeze dönülmüyor. Bu kreatif değil.
Ben de
Arkadaşlar kamera aldım ama kamerayı çalıştıramıyorum. Çünkü A U X girişi yeri var.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
gelmiş ya. Gene çoluk çocuk getirmiş ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Düzgün konuş lan.
Ne oğlum çoluk çocuk getirmişsin ya.
Normal bir şey.
Değil.
Boş ver boş ver, oyuna çok konuşma.
Reload, ay savaş biletini aldım lan sonunda.
Oğlum hele kes sesini. Sen kaç yaşındasın?
on iki.
Vay be. Çok büyük.
De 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 de.
Sen hep kes sesini.
Niye kesmezsem ne olur?
Getirme beni yanına.
Hele sen bir hazır ver, çok konuşma. Seni ben bir yeneyim.
Kardeş daha hazır vermiyor musun?
Şu kamerayı çıkartayım.
Hazır ver lan. Ha aferin. Taner M yirmi dört.
Ya tamam sen bir sus hele, ben ne yapacağımı biliyorum.
İçine iteleyeceğim böyle, içine iteleyeceğim, içine böyle diyeceğim. Taner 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 geç.
İki günlük çocuk bir yıllık çocuğa hava atıyor arkadaşlar.
He atıyorum lan, var mı lan? Götünüyorsa gel P U B G'ye. Arkadaşlar P U B G'ye götüyen varsa düete beklerim.
Pa ben P U B G oyna P U B G oynamıyorum. P U B G oynamıyorum.
Ben de P U B G oynuyorum.
Gel sen. Gel sen.
<laughs> Ege sen bunu takma kanka da benim mouse çalışmıyor. Ha, tamam çalışıyormuş.
Tamam kanka manka öyle bir şeyler deme.
Neyse. Neyse. Sesler yok lan.
B, B, on iki biraz short.
Aynen. Taner bak hadi oyunu kur.
Ha bekle bekle ayar yapıyorum.
Bak ben giderim milletin yerine ha.
Tamam <laughs> açıyorum.
Oğlum nasıl açıyorsun ha, ben de öğreneceğim.
Ya bak yanımdakine git. Ha bak buraya gel. Şuraya gel. E'ye bas.
Tamam kes sesini.
Son adalar yazıyor.
Ali abi sen yeni mi başladın?
O oynuyordu da ya, önceden de oynuyordu.
Aynen.
Ben çağırdığım sürece geliyordu. Ee, gel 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 açtım.
Ben old ben old oyuncuyum.
Old çıkıldı be Taner.
<laughs> Ya eski oyuncuyum işte.
Ha sen kaç senedir oynuyorsun bu oyunu?
İki.
Ha güzel. Aferin sana. Yalnız bak ben bunu affetmem biliyor musun?
Kanka harbi çocuk bunda gerçekten güzel oynuyor. Ama ben bir şarkı açarsam beni yenemiyor işte. Sıkıntı da orada. Bak ben yanlış yaptım. Yeniden doğru çekmem lazım. Okullar açıldı.
Yani dur bakalım sen nasıl bir eski oyuncusun kardeş.
Ve bu çok kötü oldu. Ege oradan çıkmazsan da olmaz ama. Vurdum. Allah Kur'an kitap çarpsın ki vurdum ama ölmedi.
Oy tamam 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 zengin gelmiş. Babana bir şarkı açayım da sen gör.
Dengin mi?
Aynen.
İşte. Ali kendini bir şey sanıyor ama yani ben daha oynayışımı göstermediğim için. Bekle mermi doldur. Kanka sen de hep tabanca yapma bu Ali gibi. Allah aşkına. Oğlum. Ben oynayamıyorum şu an. Keskin nişancı oynamayı sevmiyorum çünkü.
Ya.
İkiniz de susun. Beni değerlendirmeyin.
Kes lan sesini, gitmiş pusmuş orada bizi vuruyor.
Aynen aynen. Ben kesinlikle pusmadım. Uydurma. Ege oğlum tam da değiyordu. Ali ayıp değil mi lan sen? O çocuğu niye öldürdün şimdi? Ya bak yarı otomatiği almış şimdi de.
Seni de öldürürüm.
Tamam bekle ben bir adam akıllı oynamam.
Hadi lan oradan.
Ben yerime geçeyim de sevdin mi sevmedin mi göreceğiz. İfa. Oynayamıyorum, oynayamıyorum, oynayamıyorum. Şu kulaklığı takayım tamam.
Lan.
Hmm, aga yeter, şu tabancayı bırakın. Ne tabanca sevdalısısınız?
Tabanca iki.
Dümbük arkamdan geldin işte, bekle.
Ya.
Tabancayı bırak dedik, tabancayı al.
Siz oynarsanız ben de tabancayla oynarım.
Oyna. Oynama deme.
Oğlum bak oyunda bir tek ben yokum. Ya oğlum.
Uuu, helal.
Ege arkalama.
Taner senin eline verdi çocuk.
Ali arkaladı değil mi?
Oğlum helal lan sana. Bu çocuk Taner'den güzel oynuyor.
Ege yapıyor bu sporu. Ben demedim ki benden kötü oynuyor. Çocuk iki yıllık oyuncu, bu çok normal.
Lan şerefsiz orada pusma kavgayla dedi.
Hadi be. Hadi bakalım ne kadar.
Oynayamıyorum ya.
Neyse abi.
Bekle lan, ben de bir klavye mouse deneyeyim. Çok hızlı ama deneyeceğiz. Ben biraz daha yavaşlatayım şunu ya. Hmm, hiç dönmez oğlum öyle de. Ama ben öyle kullanacağım. Şöyle şöyle dokuz virgül sekiz. Tamam.
Ben sinirleniyorum Taner. Senin gibi amına koduklarım öyle pusarsa. Lan ne oldu? Yan yana doğmuşuz.
Ya bak Ege ne yaptı biliyor musun? Ne yaptığını anlatayım mı? Ege kapıya nişan aldı ve benim girmemi bekledi. <laughs>
Ben ne yapalım?
Ali burada tek ben yokum ha, sen dediğin gibi.
Ya bak.
Ege hile misin? Ben daha nişan almadan beni vuruyorsun. Ama ben oyunu bırakmıştım. İki gün.
Ben oynayamıyorum.
Ha.
Ege kaç F P S'sin sen?
Taner bak canımı sıkıyorsun ha. Ege mi Ege mi yapıştır la bunu pompala.
Ege sakin. Ege sniper'da iyiymiş. Artık onu anladık.
Sniper'da iyi değil, ta tabancada iyi.
Çocuk haklı. Yine tabanca. Ege şu tabancayı bırak.
Abi bu ne oynuyor böyle ya?
O hep tabanca oynamış anlaşılan. Ben de hep av tüfeği oynayacağım. Şüş, dönmeden vuruyor ya. Ege valla sen hilesin ha galiba. Ben de oynamadım. Oynarsam oynamış olurum.
Amınıza koyma ha.
Ege! Tabancayı bırak. Bu map'e keşke tabancayı koymasalarmış.
Oldu lan Taner, sevindin mi?
Yo.
Sağ ol.
Çocuğa diyorsun diyorsun diyorsun. Sen tabanca kullanıyorsun.
Sana ne? Sana ne? Kes sesini.
Sus lan. Ege mermim yok. İki dakika bekle. Mermim yok.
Taner senden bir sikim olmaz, ben onu anladım.
Niye?
Aynı senden bir sikim olmaz.
Tabi sus lan, sen sanarsın e-sporcusun amına koyayım.
E-sporcuyum lan, var mı lan? Çık lan karşıma. Çık lan.
Tabancayı bırak bırak. Oğlum ben de tabanca alacağım.
Çık lan.
Ben de tabanca alacağım.
Defa. Yetmem bu defa.
Çık lan karşıma Ali.
Amına kodum. Ya bir orada koyuyor öbürü, bir yarrak yukarı çıkmış. Ne ya sen ne oradan millet artist yapıyorsun?
Ben oraya çıkamayacağım mı? Kaç kilon var lan Ali? Hı? Ali kaç kil?
Yapıyoruz işte bir şeyler.
Ya yine tabanca ya.
Geri döndüm.